Sayın Ağıralioğlu, buyurun.
Sayın Başkan, bu meclis açıldığı günden beri muhalefetin iktidara resimler göstererek siz eskiden PKK'lılarla ve FETÖ'cülerle beraberdiniz mukabelemize. İktidar da bize biz eskiden bunlarla bir ara oturduk ama siz halen oturuyorsunuz sistemlerine konu olacak cümleler kuruyoruz. Mevzu şu. Devlet icra makamıdır. İftira makamı değildir. Memlekette kimin FETÖ'cü olup olmadığını belirlemek, bununla ilgili adli bürokrasiyi çalıştırmak, FETÖ'cülerle irtibat ve iltisakı olanları cezalandırmak, hak edeni kodese, hak etmeyeni iade itibarla eski mevzisine götürmek borcu altında olan hükümetin devlet yönetmeyi miting meydanlarında ağlamak, zırlamak gibi takdim edecek olmasından çıldırıyoruz artık biz. Bu adam FETÖ'cüyse bizim parlamentoda siyasi irademizin, vizyonumuzun kendi hissesine düşürdüğü sorumluluğu taşımak için bizden aday olmayı göze almışsa, aday olana kadar gıkı çıkmayıp, aday olduktan sonra FETÖ'cüdür diye mecliste bağırmak nedir arkadaşlar ya? Devlet böyle mi yönetilir? Devlet dediğiniz cihaz ilk defa elinde böyle bir topluluk görüyor. Devlet şöyle yönetilir arkadaşlar. Bizim elimizde istihbarat kurumlarının verdiği raporlar yok. Bizim elimizde telefon dinleme kayıtları yok. Bizim elimizde ilgili vesikaları bürokrasiyi hareket ettirecek şekilde delillendirme imkanı yok. Kendi grubumuz da dahil. Avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz. Bizim içimizden bir Allah'ın kulu varsa FETÖ'cülerle irtibatlı, iltisaklı, bu 15 Temmuz şerefsizliğini affedersiniz, bulaşmış bir tane namussuz varsa bunu bulacaksınız, cezalandıracaksınız. Ama olmadığı halde hızınızı alamayıp seçim sonuçlarını yöneteceğiz diye Müslümanlığınıza kıymanın, Türk devletini adaletsizlikle örseletmenin bir limiti olur. Yeter artık. Kendinize gelin. Yeter artık, kendinize gelin.
Açalım arkadaşlar.
Bize, Türk milletine, Türk devletine suikast etmiş bu alçaklar topluluğuna mermi tahsis etmedik. Bu meclis dahil, emniyet müdürlüğümüz dahil, şehit olmuş özel harekatçı polislerimiz dahil, bunlara bu alçaklığı yapan, bu izzetsizliğe bulaşmış namussuzlara makam mevki tahsis etmedik. Bunların atama kararnamelerinin altısında imza atmadık. İmza sahibi olmadık. Şimdi bütün bunlar olup biterken hiç değilse hissenize devlet olmanın ciddiyeti şunu düşürsün. İstirham edelim. Biraz kızalım size. Şöyle yapın arkadaşlar. Bulun FETÖ'cü, getirin mecliste konuşmayın, götürün mahkemelere verin. Deyin ki arkadaşlar temizliyoruz. Türk devletini temizliyoruz. Bürokrasiyi temizliyoruz. Adli bürokrasiyi temizliyoruz. Orduyu temizliyoruz. Temizlediklerinizin bu mevzuyu siyaset malzemesi yapmaktır. Sizi bu şekilde konuşmamıza muhatap eden.